Amerika'dan selamlar. Bugün size mojito kokteylini yapacağım. Mojito kokteyli çok popüler bir kokteyldir. Alkol oranı düşüktür. Bu sebepten dolayı genelde kadınlar tercih eder. Dünyada hemen hemen her yerde, her mekanda bulabilirsiniz. Öncelikle malzemelerimi tanıtayım. Bacardi beyaz ram, herhangi bir beyaz ram da olur. Taze limon,
Başlarını güzel yapıyorum.
soda,
Çok güzel oldu.
şeker, buz, shakerlarımız, bardağımız, süsleme için nane, süsleme için limon, süzgecimiz, ölçeğimiz ve bıçağımız. Öncelikle süsümüzü hazırlayalım.
İşte zaten demiyor. Ben sadece sana bakacağım. Diyor da saatlerini aldım. Benim de bir saatlerim var. Şey yapalım diyorum ya. Bitiremedim.
Limon dilimimizi hazırlıyoruz.
Ben sana 12'ye kadar şimdi evde yapacaksa evet.
Bunu artık kenara koyabiliriz.
Bilmiyorum. Ben sana bir şey nasıl
Buzumuzu alalım.
bir şey gelmiyor. Ben sana de bilmiyorum. Yarın dersim var ki sabah İstiyorsan sen gel.
2 oz Bacardi,
Niye? Kitabımdaki niye
2 oz taze limon suyu,
İşte fark etmez.
2 kaşık şeker
Ben
ve 4 oz soda.
sen
Tabii şimdi soda koyduğumuz için çalkalarken dikkatli olmanız gerekiyor. Her an fışkırabilir. İyice vuracaksınız. Oynamaması lazım. Sonra hızlı, gördüğünüz gibi sonra yavaşça açıyoruz.
Sonra bardağımıza süzüyoruz. Sonra geri kalanı sodayla tamamlıyoruz.
Bunu şu söyledim ben. Biliyor musun? Jolie'yle satıyorlar. Göstermeyi var. Sarı değil aslında, renkler dışlar hepsi var da. Böyle bak dedim.
Limonumuzu yerleştiriyoruz.
Gördüm öyle. Var ya hala.
Ve nanemizi koyuyoruz.
Bir de bana şey diyor, az değil ya. Ama nasıl bakıyor böyle ha bak.
Evet, mojito kokteylimiz hazır.
İlginç yani, hava soğuk.
Afiyetle içebilirsiniz.
Ya o yüzden bak. Ya yoksa
Diğer kokteyller de ilginizi çekiyorsa diğer kokteyllere de bakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler.